Selam arkadaşlar. Bereketli sezonlar dilerim. Sezonumuz yeni yeni başladı. Aydın'dayız. Verimler yedi yüz kilo, sekiz yüz kilo civarlarında. Havalar yağışlı ve nemli gittiği için daha randımanlı pek iş yapamadık. Makinamızın ayarlarına baktık, kontrollerini yaptık. Sabah saat on, on buçuk gibi çiğ kalktıktan sonra başladık. Tane kayıp kontrollerini de ihmal etmiyoruz. Makinamızın her tarlada ayarlarını ve tane kaybını kontrol etmemiz gerekir. Buna biçerdöver sahipleri bakmasa dahi <coughs> tarla sahipleri ihmal etmeden bakması gerekir. yedi yüz elli kiloluk verimde şu anda üç tane burada buldum. Bir tane burada çıktı. Bir tane şurada kırık tane var.
Yani on santim genişliğinde boydan boya açtığımda dört beş tane var ki yüzde bir değer dahi yapmaz. sekiz kilo olduğunu düşünsek yüzde üçe kadar devletin izni var. yüzde üç yirmi dört kilo yapar arkadaşlar. yirmi dört kilo bir tarlada buğday kaybı, tane kaybını <coughs> sekiz kilo verimli olan bir yerde hiçbir tarla sahibi kabul etmez. Öyle bir kaybı gördüğü zaman sizi tarladan çıkaracaktır. Çünkü tohumu demek. Yani yirmi dört yirmi beş kilo atılıyor. Burada buğdaylara tohum olarak yirmi dört kilo yüzde üçe gelir sekiz yüz kiloluk verimde. Bu da tarla sahibi gördüğü zaman hesaplamayı bilmiyorsa sizi tarladan çıkaracaktır. Dolayısıyla yüzde üç değil ikinin dahi altında tane kaybını yapacak şekilde çalışmamız gerekiyor. Bizim hedefimiz yüzde birin altında, kaldı ki şu anda tane kaybı yüzde bir dahi değil. Ve samanı görüyorsunuz. Burada şu anda dönüme yaklaşık beş yüz ile altı yüz kilo arasında bir saman var. Sapın boyu dizini geçiyor. Durumlarımız böyledir. Bereketli sezonlar, hayırlı işler dilerim.